Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynayacağız. Bunu tek tek bitireceğiz. Evet. Şimdi başlıyoruz. Bu arada ben 7 tane kedi buldum. O yüzden kafa moduyla oyuncak kutusu modu açık. Siz de neydi? Kedilerin bazı yerlerini biliyorsanız yorumlara atabilirsiniz. Yazın yorumlara. Yorumlarınızı okuyorum. Evet, hadi başlayalım. Evet. Geldim bebek. Sarı bebek. Ama sen arı bebeksin. Kedi yapacağım seni. Oy. Ne tatlı. Evet arkadaşlar, oyunu bilmeyenler için ilk önce gezelim. Şuradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz ilk başta burada asansörle geliyoruz. Hatta gidebiliriz. Evet, burada böyle bir şey var. Böyle girilmiyor. Bazılarında posta falan var. Evet, buradan gidiyoruz böyle. 10. numaraya giriyoruz. Evet. Burada böyle şeyler var. Sonra burada bunlar var. Şunları okuyalım. Hali Çölü Gölü Ziyaretçi Rehberi. Hades'in gizemleri, saygılık ve geri kazanma yolları. İşte bebeğin altını değiştireceğimiz yer. Gel buraya bebek. Bir tatlı bebek. Bye bye. Oh. Çüş. Oraya nasıl uçtun? Evet. Sen şurada dur. Doktorun hediyesi 5 ruh kaldı. 5 tane kedi bulacağız. Ben 200 tane basket attım. Daha da atabilirim arkadaşlar. Yine gel buraya bebek. Bebek nasıl pişirilir? Bunu sakın evde denemeyin. Yani bebeği şimdi fırına koyduk. Pişiyor gördüğünüz gibi. Evet, bebeğimiz pişti. Poposundan ateş çıkıyor. Şimdi bebeğinizi beğenmediyseniz atabiliriz bunu çöpe. Evet, gördüğünüz gibi bebeğimiz sıfırlandı. Tamamdır. Burada post yapacağım. Neyse, yapamıyorum herhalde. Yine kepçe.
Çok güzeldi. Balon. Tam bir balonu alıp bebeğe veriyorum. Çantasına bak. Ne garip. Arkadaşlar şunların hepsini kırınca bir şey olmuyor bu arada. Ben denedim biliyorum. Oyuncaklarla oynayalım. O ne lan? O ne terliği geldi. Bebek. Al şunu bakalım. Lan. Allah. Al. Ah, araba. Git hadi. Oha, benim gösterdiğim yerlerden geçiyor. Tamam. Güzel. Güzel. Ah, ben yönlendiriyorum. Peki. Oha, çok güzel. Balonu patlatabilir mi? Tamam. Bekle. Aa, patlatamıyorum ama hareket ettiğimde balon da güzel. Lan bu ne oğlum? Doktor. Geçiyor. Hiç güzel görünmüyor. Uy, en sevdiğim silah. Evet. Allah, mutlu oldu. Of, altına sıçmış ya. Gel lan buraya. Altını değiştirmeden önce. Aa, bu da. Bu da güzel. Niye hareket etmiyor bilmiyorum. Heh, müzik yapalım. Gayet güzel bir müzik oldu bence. Arkadaşlar bu arada size bir basket atma taktiği göstereyim. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi bunu böyle böyle yapa yapa basket atabilirsiniz. Şakamız var. Uy. Düzdürürse. Uy. Lego düzdürürse. Durmadı. Tamam. Evet işte şöyle tamam. Bebeğin altını değiştirmeden önce etrafa bakmak istiyorum. Kilitliymiş. Ama kedi ayak izleri var burada.
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring. It started when I took this job, but I was not the first.
Evet, alt yazı koymana gerek yok zaten.
They are with me. Night fell the first day, and the hours dragged on. Still we cared for the child.
We spoke of Hastur and Cassilda in their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls. Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal, understood by the ignorant and wise alike, more precious than jewels, more soothing than music, more awful than death.
Evet. Ve son kayıt.
Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle, and there was only God to cry to now.
Korkutucu bebek. Mutlu bebek. Güle güle bebek. Dur. Belki olsa. Sen nasıl geldin? Neyse. Burada dur. İşte güzel görünüyor. Sıçtım altına bunu. O kadar korktu ki altına sıçtı. Bakın kokusu geldi buraya kadar. Uuu, bok gibi kokuyor dostum. Evet. Lan doktor gitmiş. Neyse al anahtarı. Aç şurayı. Tamam. Yukarı. O taraflara bak. Evet, bu benim. Kedi. Aa. Ayak izlerini takip edelim. Teşekkür ederim. Kara kedi yaklaşıyor. Ah, ne oluyor, ne oluyor? İmdat, imdat. Kara kedi yakında. 26 Mayıs 2023.
Ters dönmüş. Az önce öldüm. Ben bu kapıyı açıyorum, kapatıyorum ve bir daha da açmayacağım. Ne? Ne? Burada ne var? Dönerce. Yeraltı dünyası. Ürpertici çocuklar için masallar nasıl krallar gibi rüya görünür. Bu nasıl bir fotoğraf? Az önce kedinin oraya benziyor. Doktor lan. Gene doktor ya. Ördek. Vay. Bebek peluşu basket oluyor mu? Aa, tren yolu. Treni buraya getirebilirim yani ben. Bekleyin, yapacağım. Uy. Aha çıktılar. Tamam, çok güzel lan. Evet. Çağlar boyu boya kalemi sanatı. Kalemler. Şah var burada. Lego. Oyuncak demişler. Kedi masalı. Okuma sandalyesi, beşik. Bilmiyorum. Burada da bir şey var. Tamam. Burası bu kadar da herhalde. Okumak için henüz zamanı değil. Tamam. Burası kilitli. Evet. Şu bebeğin altını da değiştirelim de. Evet, şuraya. Hı? Seni oraya nasıl gittin ama? Al şunu. Gidiyoruz yatar. Ellerini de ayakları da çok tatlı. Çok da tatlı. Tamam, sana masana koyacağız. Tamamdır. Kıyı boyunca uzak diyarlarda, tepesinde karanlık yıldızlarla prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldum, dedi kedi. Büyük bir zevkle, heyecanla dışarı koştular. Geceleyin kaşifler.
Biliyorum. Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çakıllı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. Bak, bak, bak. Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yapraklarını söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim. Çok kötü bir kitap. Olmuş bu. Hadi bay bay bay. Lü. Video izleyeceğim. Oğlum ne olmuş böyle? Acaba kim yok? Çok güzel bir dizi. Oğlum turuncu ekran çok güzel. Turuncu sistemi. Tamam. Lan bebek sus. Getirme oraya. Ölüyorum lan ben de. Bebeğin kapıyı otomatik açıldı. Lan nerede bu? Lan bebek. Niye üzüldün? Basket atayım da mutlu ol. Hadi. Evet. Aham da ikinci gecedeyiz. Çocuk gülerken bak bak komik değil mi? Bakınca sana bunu yapma demiştim. Sarılı bebek ikinci perde ikinci sahne. Tamam arkadaşlar. Video bu kadardı. Benim videolarımı beğeniyorsunuz. Lütfen videoyu beğenin.
Ve gizli kedinin yerlerini biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Benim videolarımı beğeniyorsanız da abone olabilirsiniz. Ben zaten çok video atmadığım için bildirimleri de açabilirsiniz. Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ama önce bir şey yapmam lazım. Bakın. Evet, neyse tamam. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bye bye.